Fenomenler artık maliyenin kıskacında. Bakan Mehmet Şimşek haberi kayıt dışılıkla mücadele kırmızı çizgimiz sözleriyle duyurdu.
Bakanlığımızca incelenmektedir.
Hazine ve Maliye Bakanlığı vergide kayıp kaçağı önlemek için düğmeye bastı. Bankalardan alınan ödeme kayıtları incelendi. Riskli iki yüz elli bin mükellef analiz edildi.
Kızlar bakın şimdi hazır bir flash indirimimiz var.
En dikkat çeken gelişme ise sosyal medya gelirlerine yönelik olan. Sosyal medya uygulamalarından gelir elde edenler artık Gelir İdaresi'nin yakın takibinde. Sosyal medya üzerinden para kazanan fenomenler tek tek tespit edildi. Kimi fenomen kazancını hiç göstermemiş, kimi ise yüz kazanırken bir göstermiş. Maliye Bakanlığı sosyal medya üzerinden gelir elde edip vergi ödemeyen fenomenlerin peşinde.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, vergi kayıp ve kaçağın önlenmesi amacıyla yürüttükleri çalışmalara ilişkin bilgi verdi. Vergi kayıp ve kaçağını önlemek için elektronik ödemeleri yakın takibe aldıklarını bildirdi. Yürütülen çalışmalar kapsamında sosyal medya uygulamalarından gelir elde edenleri de izlemeye aldıklarını vurgulayan Şimşek, sosyal medya uygulamalarından gelir elde edip bu gelirleri beyan etmeyenler hakkında çalışma başlatıldı. Bu kapsamda sosyal medya uygulamaları üzerinden gerek içerik sağlayıcı olarak gerekse mal ve hizmet satışı gerçekleştirerek gelir elde eden çok sayıda kişi tespit edildi. E-ticaret ve sosyal medya uygulamalarına ilişkin yapılan analiz çalışmaları sırasında gelir elde ettiği halde hiç vergi mükellefiyeti bulunmayanlar tespit edilerek gerekli işlemler başlatıldı açıklamasını yaptı. Şimşek bunun yanında elde ettiği kazancı beyanlarına hiç yansıtmayan, eksik yansıtan mükelleflere de rastlanıldığını belirterek bunlar hakkında gönüllü uyum ve izaha davet uygulamaları dahil tüm işlemlerin devreye alındığını dile getirdi. Vergi kayıp ve kaçağın önüne geçilmesi için yapılan çalışmaların devam edeceğini vurgulayan Şimşek, vergi ödemeyenlerin üzerine gidiyoruz dedi.